Bir diğer sorusu. Öncelikle arkadaşlar ben şu kök 2 çarpı sinüs 4x yazayım. Artık direkt yazacağım çünkü çok fazla yazdım ben bunu. Bu 1 eksi 2 çarpı sin kare 4x olarak yazılır ve ben de yerine yazacağım. Cos 8x yerine 1 eksi 2 çarpı sin kare 4x olarak yazdım. Eşittir 1. Şimdi kök 2 çarpı sinüs 4x, bir şunu parantezin içine atayım. Eksi 1 artı 2 çarpı sinüs kare 4x eşittir 1. Şimdi arkadaşlar şunu ben böyle bir içeri atayım. Şöyle bir sıralayayım. Sin kare 4x artı kök 2 çarpı sinüs 4x eksi 2 eşittir 0. Çarpanlarını ayırmam gerekiyor. Şimdi bakalım. Şimdilik. Ben bunu hepsini ben ikiye bölsem daha rahat eder miyim diyorum. Ya da ben bu şekilde bir çarpanlarını ayırmak zorunda kalayım. Öyle ki sayıyı ayıracağım ki şuraya sinüs 4x, buraya sinüs, hatta şöyle sinüs 4x, sinüs 4x diye yazayım. Şunu eksi 2'ye artı 1 olarak yazayım. Ya da artı 1'e eksi. Bu daha iyi oldu. Oldu galiba. Bunu kök 2'ye kök 2 olarak ayırabilirim. Ha, oldu, tamam. 2 kök 2'den 1 kök 2'yi çıkartırsam evet kök 2 kaldı. Doğru ayırmışım. Şimdi o zaman ben bunu nasıl yazacağım? Kök 2 4x artı 2 çarpı kök 2 çarpı sinüs 4x eksi 1 eşittir 0. Şimdi gençler burayı ya bu 0 ya bu 0, ikisinden biri. Bakalım hangisi 0. Kök 2 çarpı sinüs 4x artı 2'ye bir 0 diyelim. Ve kök 2 çarpı sinüs 4x eksi 1'e de bir 0 diyelim. Artı 2 diğer tarafa eksi 2 olarak geçer. Sinüs 4x eksi 2 bölü kök 2 olarak yazılır mı? Arkadaşlar bu ifade doğru bir ifade değil çünkü eksi 1 ile artı 1 arasında olması lazım. Bu aralıkta değil. Ben bunu almıyorum. Buna geleyim. Burayı eksi 1 olarak, eksi 1 artı 1 olarak atayım. Sinüs 4x eşittir 1. Sinüs 4x eşittir 1 bölü kök 2. Sinüs nerede 1 bölü kök 2 idi arkadaşlar? 45 derecede değil mi? Yani pi bölü 4'te. Bu böyle kalsın. Şimdi arkadaşlar ben 4x'i denklem kök bulmada ne yapıyordum? Pi bölü 4 çarpı artı 2kp diyordum. Hatırladınız mı? Ya da pi'yi pi bölü 4'ten çıkartıyordum. 3 pi bölü 4.
4x eşittir 3 pi bölü 4 artı 2 k pi olarak yazıyorum. Şöyle x'i bulmam gerekirse pi bölü 16 artı k pi bölü 2. Burada x'i bulmam gerekirse 3 pi bölü 16 artı k pi bölü 2 olarak yazdım. Sayfa ekledim, o yüzden durdurdum. Şimdi devam ediyorum. Buradan k'ya teker teker 0, 1, 2 ikisine de değerler vereceğim. Çözüm kümesine geliyorum. Artık direkt yazıyorum. 0 verirsem k'ya pi bölü 16. 2 verirsem 9 pi bölü 16. 3 pi bölü 16. Diğerine 0 verdim. 11 pi bölü 16. Ve bunların bu kadar, bu kadar çünkü aralık bana onu söylüyordu. 0 ile pi arasında ancak bu değerleri var. Bak aralığım şurada gözüküyor arkadaşlar. Daha fazlasını alamam. Bunların hepsinin nesini soruyor bana? Soruda toplamını soruyor. Toplamını soruyormuş. Yani pi bölü, evet toplamışım zaten arkadaşlar. Hepsinin toplamı paydaları eşit olduğuna göre 11, 9 daha 20, 23, 24 pi bölü 16. Bu da 8 ile sadeleştirirsem 3 pi bölü 2'dir. Yani cevabım neymiş? Denizli seçeneğiymiş.